Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün sizlere 4 farklı harika siteden backlink nasıl alınır bunu göstereceğim.
Gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah.
Backlink alacağımız 4 farklı sitenin listesi burada arkadaşlar. Intense Debate, Turkcell, Blogger ve googleblog.com. Bu 4 siteden biz backlink alacağız. Gördüğünüz üzere DA ve PA değerleri çok yüksek bu sitelerin. Buradaki sitelerden alınacak backlinkleri bazı yerlerde parayla satıyorlar arkadaşlar. Genelde Reon, VM aracı gibi forum sitelerinde falan bunu ücretli bir şekilde satıyor. Özellikle Turkcell'den alınan backlink'i falan. Gerçekten yani para verip alan insanlar var. Siz de bunu piyasasını yapıp siz de satış yapabilirsiniz. Ben size bugün ücretsiz olarak nasıl alabileceğiz onu göstereceğim. Ve oldukça da basit aslında. İşlemlere geçmeden önce yeni sıfır bir mail adresi açın arkadaşlar. Bundan sonraki alacağınız backlinkleri de aynı mail üzerinden yürütürsünüz ki karışıklık olmasın. Kendi ana kullandığınız mail adreslerini kullanmayın. Daha sonra karışıklık olabiliyor. O yüzden ben bir tane sıfır mail adresi açtım. emreyavsanyt@gmail.com diye. Hatırlarsanız bir önceki videoda da Blogger'ı bunun üzerinden kurmuştum. Bir Blogger web sitesi yapmıştım. O videoyu da izlemediyseniz sağ üstten kartlar bölümünden ulaşabilirsiniz. Ben şimdi Gmail hesabıma giriyorum. Gördüğünüz gibi sıfır bir mail adresi. Yine bir gizli sekme açıyorum. Siz normal sekmede de kullanabilirsiniz. İlk olarak intensedebate.com üzerinden nasıl alabiliriz bunu göstereceğim size. Siteye girdik. Ardından da sign up dedim. Ve benden kullanıcı ismi istiyor. Buraya örnek olarak kendi web sitemden bir backlink alayım. emreyavsan.com.tr'ye. O yüzden Emre Yavşan yazdım. Mail adresi kullanılıyormuş. O yüzden emreyavsan yazdım. Hızlı bir şekilde şifrelerimi belirttim ve sign up dedim. Bana bir mail gönderdi. Hemen o maili bekliyorum. Evet, gelmiş. Buna tıkladım ve mail adresimi doğruladım. Başarılı bir şekilde doğrulandı. Ardından ana sayfama geliyorum. Şu an giriş yapılayım gördüğünüz üzere. Eğer giriş yapıldıysanız da az önceki kullandığınız bilgilerle giriş yapabilirsiniz. Soldaki menüde şu an ana sayfadayım. Edit profilin altında profile var. Buna tıkladım. Ardından da blogs websites yazıyor. Burada da hemen yanında add blog website diyor. Buna tıkladım. Blog title diyor. Emre Yavşan yazdım mesela. Blog URL'mi de girdim. Yani Emre Yavşan diye bir link olacak. Buna tıkladığım zaman da emreyavsan.com.tr'ye gidecek. RSS linkine de gerek yok. Save settings dedim. Bir kontrol edelim. Bağlantı adresimi kopyaladım. Şu an ben yani şuraya tıkladım. Yukarıdaki ismime. Burayı kopyaladım. Hesabımdan çıkış yaptım. Sonra tekrardan şöyle girdim. Yani normal Google botu da bu sayfayı görebiliyor. Soldan menüme baktım. Gördüğünüz üzere Emre Yavşan diye bir yer var. Buna tıkladığım zaman da emreyavsan.com.tr'ye gidebiliyorum. İncele diyorum. A etiketimde herhangi bir şekilde nofollow etiketi de yok. Gerçi nofollow da aslında yararlı oluyor. Fakat dofollow'dan 3-4 kat daha az yararlı oluyor. Fakat bunda herhangi bir şey belirtilmediği için bu dofollow link olarak sayılacak. Yaklaşık birkaç gün içerisinde de Search Console'unuzda bu link yansır arkadaşlar. Evet, sıra geldi Turkcell'den backlink almaya. Hemen URL'me geleceği yazanlar.turkcell.com.tr adresine giriyorum. Burası Turkcell'in yazılımcılar için oluşturduğu bir platform diyebiliriz. Sağ üstten giriş yap butonuna tıkladım. Hesabınız yok mu, üye ol diyor. Üye ol butonuna tıkladım. Hemen burayı dolduruyorum ben. Evet. Basit bir üyelik açtım ve şu anda mail adresime doğrulama maili gönderdi. Hemen tekrardan bakıyorum mailime. E-posta onay diyor. Bağlantı adresini kopyalayayım.
E-postam onaylandı arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Tamam dedim. Buradan hızlı bir şekilde bizden bir anket doldurmamızı istiyor. Cinsiyetimi belirtmek istemiyorum diye tıkladım. Ardından da devam et, devam et, devam et dedim ve kaydet dedim. Üyeliğim oluştu arkadaşlar. Buradan sol tarafta şu an ben kendi profilimdeyim. Kişisel sayfaların yanında bir kalem işareti var. Yani düzenleme butonu. Buna tıkladım. Hemen burada web sitesi diyor. Buraya ben emreyavsan.com.tr diye sitemi yazdım ve kaydete bastım. Değişiklikleriniz kaydedildi dedi. Tamam dedim. Profil linkimi aldım. Hesabımdan çıkış yapıyorum. Tekrar profilime geliyorum. Bakalım burayı açabiliyor muyum? Evet, gördüğünüz üzere şu an bu hesabım gizli gözüküyor. Bundan dolayı da normal botlar siteye girdiği zaman, bu sayfayı indekslediği zaman herhangi bir şey göremeyecek. O yüzden biz ne yapacağız? Tekrardan hesabımıza gireceğiz. Ardından da profilimizi herkese açık hale getireceğiz. Sağ üstte yine giriş yap dedim. Az önceki oluşturduğum bilgilerle hemen giriş yapıyorum. Hesabıma giriş yaptım. Sağdaki profil resmine tıkladım. Buradan ayarla butonuna tıkladım. Zaten bizi direkt profil görüntüleme seçeneği karşılıyor. Buradan profilimi herkese göstere tıkladım ve kaydet dedim. Tekrardan hesabımdan çıkış yapıyorum ve tekrardan deniyorum. Evet, şu anda normal botlarda artık benim hesabımı görüntüleyebilir durumda. Buradan da hemen hızlıca bakalım. İncele dedim. Linkimde gördüğünüz üzere yine bir no follow etiketi yok. Gayet güzel, çok sağlam bir backlink bu da arkadaşlar. Şimdi sıra geldi blogger.com'dan nasıl backlink alabileceğime. Buna normal tarayıcıma giriyorum. Yani gizli sekme değil, normal tarayıcıya giriyorum. Çünkü benim burada mail adresim girişli. Yeni sekme açtım ve buraya blogger.com dedim. Ben direkt bir sayfa karşıladı. Bu ben bir önceki videoda bir blog sitesi oluşturduğum için sizde büyük ihtimalle sıfır boş olacak. Yani böyle olsa da soldan ismime tıkladım ve yeni blog oluşturuyorum. Normal standart bir blog sitesi oluşturuyorsunuz arkadaşlar. İsmimi yazdım hızlıca. Sonraki butonuna tıkladım. Adres hiç önemli değil arkadaşlar. Burayı biz zaten kullanmayacağız. 3N ile emreyavsan.blogspot yazdım ve kaydet dedim. Şu anda benim sistem oluştu. Blogu görüntüle dedim. Ardından soldaki profili ziyaret edin butonuna tıkladım. Yani ben Blogger'da kendi profilimi görmüş oldum. Buradan profili düzenle butonuna tıkladım. Ardından aşağı indim ve burada ana sayfa URL'sine backlink almak istediğim bağlantıyı yazdım. Aşağı indim ve profili kaydet dedim. Tekrardan geriye geliyorum ve sayfamı yeniledim. Şu anda linkim geldi gördüğünüz üzere. Ben bunu bir de gizli sekmede bakıyorum, ne olur ne olmaz. Şu an burada zaten giriş yapmadığım için Google'un gözünden görüyoruz aslında gizli sekmede. Evet, burada da gözüküyor. Herhangi bir sorun yok. Sağ tıklayıp incele dedim. Burada no follow etiketi var. Fakat daha önce de dediğim gibi no follow'da olsa bu bizim her türlü işimize yarar. Çünkü daha PA değerli çok yüksek. Bir do follow kadar değerli değil bu. Fakat yine de bizim işimizi her türlü görür. Sıra geldi en son sitemize, yani googleblog.com'a. Biz buradan nasıl backlink alırız? Size aşağıda bir link bırakacağım. Oraya giriş yapın.
Bu bağlantıya giriş yaptıktan sonra aşağı inin ve buraya hızlı bir şekilde kendi linkimizi ekleyebiliriz. Bu sayfada 273 adet yorum var. Yani 273'ten fazla backlink vardır muhtemelen burada. Çünkü aşağı iniyorum. Gördüğünüz üzere mesela sesli kelimesine link atmış. Sesli sohbete link atmış adam falan. Bu şekilde bir sürü link var. O yüzden ben burada size şunu tavsiye edebilirim. Direkt ana sayfanızın linkini atmayın buraya. Yani nasıl, örneğin bir yazı yayınladınız diyelim. Bunun backlinkini verebilirsiniz daha yukarı çıksın diye o kelimede. Örnek olarak şunu yapabiliriz. Onapio.com benim web sitem. Buraya geldim. Turkcell ödemeli arama diyor. Reklamı kapattım. Buranın linkini aldım ve aşağı yoruma iniyorum. Buraya geldim. Enter your comment bölümünü buldum. Ardından bu yazdıklarımı yazdım. Bunu da aşağı bırakırım. Siz de rahat bir şekilde ekleyebilirsiniz. A href, az önce kopyaladığım bağlantı. Tekrar bir çift tırnak, boşluk, rel eşittir. Çift tırnaklar arasına do follow yazdım. Büyüktür işareti. Turkcell ödemeli arama yazdım ve A etiketimi kapattım. Publish dedim. Benden bir oturum açmamı istiyor. Hızlı bir şekilde oturumumu açıyorum. Evet, sanırsam tekrardan girmem gerekiyor. Yorumumu tekrar yazdım ve publish dedim. Evet, gördüğünüz üzere burada gözüktü. Hatta ben yanlışlıkla iki defa aynısını yazmışım. Genelde zaten aynı şeyi yaşayanlar var zaten, yukarıda da iki defa yazmışlar. Sağ tıkladım ve incele dedim. Evet, biz do follow olarak atmayı denedik fakat sistem yine onu no follow'a çevirmiş maalesef. Fakat yine de dediğim gibi no follow diye almamazlık etmeyin arkadaşlar. Bu tarz sayfada çok fazla link olan yerlerden de ana sayfanıza değil alt sayfalarınızı desteklemek için alın. Diğerleri mesela profil linkleri olduğu için o sayfada dışarı çok az bağlantı var. Bundan dolayı da biz onları ana sayfamıza direkt link olarak alabiliyoruz. Bu SEO açısından biraz önemli bir işlemdir. Aklınızda bulunsun. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bu videomuzda DA, PA değerleri çok yüksek olan 4 farklı siteden backlink aldık. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İstek gelmesi durumunda da bu tarz videoların devamını getireceğim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.